Büyülü maske. Evvel zaman içinde mutlu bir kral tarafından yönetilen mutlu bir krallıkta pek de mutlu olmayan biri varmış.
Hah, hayır.
Tatlım, bu çıngırak en sevdiğin oyuncak.
Altın çıngırak, altın. Aa!
Ona altın bir çıngırak getir. Acele et.
Aa! Oo! Ha? <laughs>
Bu Prens Delon'muş. Küçüklüğünden beri tüm kaprislerine ve fantezilerine itaat edilmiş.
Ah, bana daha büyük binicilik botları verin.
Majesteleri, sıkı olmaları gerek.
Ne?
Ah, ha. Peki majesteleri.
Vay canına! Harika görünüyorlar.
Çok havalı.
Evet, biliyorum.
Binicilik alıştırması başta iyi gidiyor gibiymiş ancak daha sonra...
D! D! O! O!
Majesteleri, ne oldu?
Ah, bu botlar atı yönetemeyeceğim kadar büyükler. Bu kunduracıların hatası.
Ha?
Delon hiçbir zaman yaptıklarının sorumluluğunu üstlenmemiş. Sürekli hoşnutsuzluğu nedeniyle yüzünde daima çatılmış kaşlarla dolaşırmış. Zaman içinde krallık sevgili hükümdarını kaybetmiş ve Delon onu yerine alırken krallık yavaş yavaş yıkıma uğramış.
Majesteleri, hastanelerin daha fazla paraya ihtiyacı var.
Ah, neden beni endişelendiriyorsun? Savaşa gitmem gerek.
Yine mi? Ama hastaneler...
İyi, işte git hadi.
Bir akşam Delon ve adamları başka bir krallıktan geçiyorlarmış.
Bu bir festival.
Biraz izleyelim mi, ne dersin?
Ne istiyorsanız onu yapın. Dinlenmek istiyorum.
Festival muhteşemmiş. İnsanlar güzel müzik eşliğinde dans edip şarkı söylemişler. Delon insanları hüzünle izlemiş.
Hey! Ooh! <laughs> Ooh!
Kim bu?
Bu Prenses Viola. O bu dünyadaki en tatlı insan olarak bilinir.
Ama hepimiz onun ününü biliyoruz.
Ününü mü? Nasıl yani?
Halkla çok fazla karışıyor efendim. Onlarla nasıl samimi dans ettiğine bakın.
İyi de bu önemli mi?
Kraliyet ailesi bunu onaylamıyor. Yani biz öyle duyduk.
<laughs> Aa, buraya gel. Al bunu.
Hadi gidelim.
Dylan sessizce eve gitmiş. Viola'nın ışıltısı zihninde onu yakıyormuş. Eve ulaştığında doğrudan kraliyet danışmanına gitmiş.
Ben evlenmek istiyorum.
Ne?
Birkaç gün önce bir prenses gördüm. Viola. O güzel ve çekici. Ayrıca dans ediş şekli...
Aa, Viola mı?
Bakalım bana uygun biri mi? Arabaları yolculuk için hazırlayın.
Dylan'ın emirlerine her zaman derhal uyulması gerekiyormuş. Kısa süre sonra arabaları hazırlanmış, hediyeler paketlenmiş ve en şık kıyafetleri giydirilmiş.
Nasıl görünüyorum?
Muhteşem majesteleri.
Kendim karar vereceğim. Vay canına. Prenses Viola gözlerini benden alamayacak gibi.
O anda Viola'yı, gözlerini ve gülümseyen yüzünü düşünmüş ve birdenbire kendisininkini fark etmiş.
Yüzüm nedense çok tatsız. Sen ne düşünüyorsun?
Oh, hayır efendim. Yüzünüz sadece muhteşem.
Dylan gülümsemeye çalışmış ama bunu yapamamış. Kral harap olmuş. Şimdiye kadar yüzünün ne kadar kasvetli olduğunu fark etmemiş.
Hurlo'yu hemen ziyaret etsem iyi olur. Belki o bir şeyler yapabilir.
Hurlo krallığın büyücüsüymüş. Eski kralın iyi arkadaşıymış ve şimdi ormanın derinliklerinde yaşıyormuş.
Hurlo. Hurlo.
Aa, belki yaşlıyım ama sağır değilim.
Acilen bir şeye ihtiyacım var.
Arada bir gülümse olur mu? Aa, bu doğru. Gülümseyemezsin. Bu yüzden mi buradasın? <laughs>
Ah, nereden bildin?
Ben bir büyücüyüm sevgili oğlum. Nasıl sandın? Babana bunun olacağını söyledim ama beni dinlemedi ve şimdi düzeltmem gerekiyor.
Çok kabasın.
Çok gerginsin ha şimdi. Yine de vücuduna bir şey yapamam.
Ama sen bir büyücüsün.
Ama yaşlı bir büyücüyüm. <laughs> Sizin için hoş bir çehreye sahip bir maske yapabilirim.
Sen ne yapıyorsun? Ah! Bana ne yaptın sen?
Sadece bazı ölçüler alıyorum. Bakalım ne yapabilirim.
Ya işte güzel, öyle değil mi?
Hayır, pek sayılmaz.
Bu maske büyülü bir maskedir. Yüzünüze tam olarak uyacak ve sizi dünyanın en sevimli insanı gibi gösterecek.
Bu harika.
Ancak birkaç kural var. Herkese karşı mümkün olduğunca kibar ve nazik olmaya çalışmalısınız. Ayrıca asla kaba konuşmayın. Bu olumsuzluk maskeyi paramparça eder.
Ama bu çok fazla.
Prensesi istiyor musun, istemiyor musun?
Peki, tamam, yapacağım.
Güzel. Şimdi başlıyoruz. Hop. Oh.
Maske Dylan'ı somurtkan bir insandan en seçkin bir beyefendiye dönüştürmüş.
Vay canına. Başardın. İşte ödülün.
Teşekkürler. Şimdi git prensesini al. Tavsiyeme de kulak ver ve güle güle. Yeterince rahatsız ettin beni.
Kral hemen Viola'nın krallığına gitmiş. Ancak Viola zor zamanlar geçiriyormuş.
Doğru anlamış mıyım? Beni seviyorsun ve benimle evlenmek istiyorsun. Aynı zamanda kendimi değiştirmemi mi istiyorsun?
Pekala. Benimle evlenirsen sıradan insanların arasına karışmamalısın. Kraliyet için oldukça çirkin bir davranış prenses.
Anlıyorum. Muhafız!
Bu bir evet mi? Yoksa hayır mı? Prenses?
Hepsi aynı. İnsanların arasına karışmanın nesi yanlış? Onlar benim insanlarım. Onlarla ilgilenmek zorundayım.
Talip çok kabaydı majesteleri.
Amber, gerçekten yanlış bir şey mi yapıyorum?
Hayır efendim. Nazik ve açık doğanız bu krallığı ayakta tutan ve mutlu eden şeydir. Kendinizden şüphe etmeyin.
Teşekkürler Amber.
İkisi yürüyüşe çıkmış ve Dylan'la çarpışmışlar.
Ah! Çok üzgünüm ama sizi...
Prenses, iyi misiniz?
Evet, iyiyim. Bu kim?
O Kral Dylan. Buraya şey için geldi.
Evet.
Kocan olmamı kabul edip etmeyeceğini sormak için.
Ah, hayır, olamaz. Bir tane daha mı?
Bak, seni birkaç gece önce festivalde halkınla dans ederken gördüm ve...
Aynı şey olacak.
Sen ışıl ışıldın. O andan itibaren kalbimi sana adadım.
Viola şaşırmış. Bunu daha önce kimse söylememiş.
Bunu çok beğendim majesteleri.
Pekala. İlgimi çektin. Yürü benimle.
İkili saatlerce konuşmuş. Viola'nın yanındayken bu kadar değişebilmesi Dylan'ı şaşırtmış, mutlu hissetmiş. Gittikleri her yerde Viola'yı takip eden nezaketi görmüş.
Oh, dikkat et.
Asla kaba konuşma. Bu olumsuzluk maskeyi paramparça edebilir.
Dikkat edin. Kendinize zarar verebilirsiniz.
Sen iyi bir kral olmalısın. Bir gün ziyaret edeceğim.
Aa, kesinlikle. İstediğin zaman.
Günün sonunda Dylan'ın krallığında tekrar buluşacaklarına söz vermişler. Dylan endişeli bir şekilde eve koşmuş.
Aa, hayır. Döndüğümde bu işle ilgilensem iyi olacak.
Herkesi hayrete düşürecek şekilde Dylan hepsine hoş bir şekilde gülümsemiş ve krallığını kurmaya başlamış.
Kralın fikrini değiştirmiş.
Hayırlı olsun.
Ekinlerin daha iyi gübreye ihtiyacı var.
Keşke kral. Ha?
Kral tüm çalışkan çiftçilerimize selamlarını gönderiyor.
Dükkanların hepsi yıkılmak üzere. İnsanlar için daha iyilerini yapmalıyız.
Tabii ki efendim.
İnsanlar bu ani cömertlik karşısında şaşırırken sıcak bir şekilde karşılamışlar. Yani Viola krallığı ziyaret ettiğinde insanların hepsi gülümsüyormuş.
İnsanlar senin adını överek söylüyorlar. Burada çok fazla mutluluk var.
Dylan Viola'yı gezdirmiş. Onunla kaynaşmak kolaymış ve kısa sürede insanlar onu sevmeye başlamış. Haftalar geçtikçe Dylan Viola'dan çok şey öğrenmiş. Nezaketi ona bulaşmaya başlamış. Dylan'ın dolaysız ve kabullenici doğasını takdir etmiş. Evlenmeye karar vermişler.
Dylan, seninle tanıştığıma çok sevindim. Sen doğru, dürüst ve kibar birisin.
Oh, ben de seninle tanıştığıma sevindim.
Ama hazırlıklar başladığında Dylan'ın başı dertteymiş. Onu aldatıyormuş gibi hissediyormuş.
Bu doğru gelmiyor. Hurlo'yu görmem gerek.
Böylece tekrar Hurlo'nun evine kadar at binmiş.
Oo, majesteleri bekle. Kapıyı çaldın mı?
Hurlo, bana yardım et lütfen.
Lütfen mi? Değişmişsin. Neye ihtiyacın var?
Ben maskeyi çıkarmanı istiyorum.
Ne? Ama sonra prenses senin yüzünü görecek.
Sorun değil. Onu yalan söyleyemeyecek kadar çok seviyorum.
Hurlo, Dylan'ın dürüstlüğünden etkilenmiş.
Tamam.
Oo.
Ne, o kadar mı kötü? Ha, peki, sorun değil. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Dylan karamsar halde saraya dönmüş.
Dylan. Yüzüne bir şey mi yaptın? Harika görünüyor.
Ne? Nasıl yani? <gasps>
Dylan yansımasına bakmış. Hiçbir yerde kaş çatma çizgisi yokmuş. Yüzü maskeden daha iyi görünüyormuş.
Sorun ne?
Oh. Viola, sana karşı dürüst olmam gerekiyor.
Dylan Viola'ya yaptığı her şeyi ve nasıl biri olduğunu anlatmış.
Dylan, eski halin benim için önemli değil. Seni şu anki halinle tanıyorum. Ama dürüst olduğun için teşekkür ederim.
Yani öyleyse hala benimle evlenmek istiyor musun?
<laughs> Tabii ki sersem.
Ve böylece ikisi evlenmiş. Güzel yönettikleri ülkelerinin halkı neşe içinde kutlamış. Aşk ne tür olursa olsun sadece dürüst olduğunuzda doğrudur. Ve asla yaralarını saklama, onları sev. Çünkü onlar gerçekten olduğunuz kişinin birer parçasıdır.